Evet Fatih Hocam, değişik anılar, yarış esnası, sonrası, içi, belki komik, belki de tuhaf anılarla <laughs> devam ediyoruz. Bugün neyi anlatıyorsun? Neredesin ve yıl kaç?
Yıl 2017, Güney Kore'nin Seul başkentindeyim. Bir süre orada yaşamıştım. Oranın en büyük koşu kulübünün fitness direktörüydüm. Bu vesileyle birçok yarışa da katıldım. Orada birçok sporcu da yetiştirdim ve katıldığım yarışlardan bir tanesi 32.195 metre idi. Bu bilenler bilir, maraton 42.195 metredir ve ondan 10 kilometre daha kısa bir mesafe. Türkiye'de böyle bir yarış hiç yapılmadı. Umarım yapılır en kısa zamanda. Harika bir yarış mesafesi maratona hazırlananlar için. Maratonu maraton kadar yıpratmadan kendisini deneyimlemek, fikir sahibi olmak isteyenler için harika bir mesafeydi. Benim için de cazip geldiği için katıldım ve soğuk bir havada 2017'nin soğuk bir gününde yapılırken yarışın genel ikincisi olarak bitirdim yarışı. 2 saat 3 ya da 2 saat 4 dakikada bitirmiştim. 3.51 pace ortalamayla 32.2 kilometreyi. Ve o zaman ki kız arkadaşımla beraber katılmıştık. Onu da hazırlıyordum yarışlara. Kendi bir tecrübesi vardı. Benim de tecrübelerimle ve antrenörlüğümle onu da birçok yarışa beraber katılarak gitmiştik.
Harika.
Ve ikimiz de yarışta genel klasmanda kürsüye çıktık. Ve Kore'de daha önce de yarışlarda kürsüye çıkmıştım. Fakat elimize bizim kocaman bir çuval büyüklüğünde bir şey verdiler. Çimento şeyi paketi gibi büyük bir şey ve ağır, 10 kilo.
Bu yarış hediyesi mi bu?
Bu yarışın genel klasmana giren sporcularına verilen ödüldü.
Evet.
10 kilo ağırlığında sorduğumda ne olduğunu içinde pirinç var dediler. Çünkü Asya ülkelerinde pirinç hayli zengin bir şekilde yetişmekte ve tüketilmekte. Oranın milli yiyeceği diyeyim pirinç.
Evet.
Her restoranda bulunan bir şey ve pirinç bu kadar onlar için önemli ve değerliyken sporcunun da karbonhidrata ne kadar ihtiyaç duyduğunu bilen organizatörler hediye olarak genel klasmanda kürsüye çıkanlara 10'ar kilo pirinç vermişlerdi. Yani ben o gün eve iki tane 10'ar kiloluk 20 kilo pirinçle eve dönmek durumunda kaldık ve bu yarıştan daha zordu onları eve taşımak. Benim için İlginç, tuhaf, komik bir anıydı. Umarım buralarda da böyle hemen kürsüde ödülünü alabileceğimiz ödüller ve bize yarayacak ödüller sunulur. Umarım aynı şeyleri, benzer şeyleri siz de yaşıyor olursunuz.
Zaten pirinci çok tüketiyoruz.
Tabii.
O zaman da evde bol bol ilave yemekler yapıldı mı pirinçle?
Tabii ki zaten pirinci seven birisiydim, tüketen birisiydim.
Evet.
O sıra bozulmadan tüketmek adına tüketme sıklığımı o kadar arttırmıştım ki bir süre sonra artık başka çeşitli yemeklere de girsem dediğim oldu.
Burada pirinç, tabii Linde sonuçta pirinç sever ve yer olunca. Burada yeri gelmişken şuna değinelim mi? Aslında uzun antrenmanların öncesinde normalde bizim pirinçle pilav yapma şeklimiz de farklı. Yani herkesin yaptığından bir sürü sağlıklı beslenmeyle bahsedilen yayınlarda da görüyoruz ama bir kere de sen anlatmak ister misin? Nasıl pirinç bizim için daha faydalı hale gelebilir? Pilavı nasıl yapalım?
Bizde pilav maalesef yağda yüzer şekilde yapılıyor. O zaman lezzetli olduğuna inanılıyor. Çünkü alışkanlıklar var. Kavrulmuş yağ her zaman tabii ki lezzetli gelecektir. Ama yağlar kavrulduğu zaman okside olurlar ve faydasız olduğu gibi içinde bir fayda varsa onu alamayacağımız gibi zararlı hale de dönüşürler. Çünkü karaciğere büyük bir yüktür yanmış yağ vermek. Yani arabanıza yanmış yakıt koymak istemezsiniz. Aynı mantıkla pilavı ne kadar biz yakmadan, yağı koymadan ve lapa şeklinde yaparsak öncesinde de bir süre bu 2-3 saat 4 saati bulabilir. Suda bekleterek nişastasından arındırarak pişirirsek asgari pişirme süresinde ve ideal ölçü oranında bir daha pişirmeyecek şekilde, yani o günü karşılayacak kadar, o zaman lapa şeklindeki pilav bize faydaya dönüşür. Kan şekerimizi tabii ki arttıracaktır. Çünkü basit karbonhidrat, ama içerisindeki proteini parçalamadan tüketiyor olacağımız için onun protein faydasını da alırız. Bir başka o alıştığımız pişirme şekline göre kan şekerine olan etkisi daha az olacaktır. Yağı mutlaka istiyorsak pilavın içerisinde tüketirken o lapa yaptığımız pilavın üzerine soğukken pişirdikten sonra bir miktar sızma zeytinyağı koyabiliriz. Ama o pişmemiş olacak, miktar olarak da çok az olması gerekiyor.
O zaman belki en kısa zamanda evde nasıl tüketiyoruzu belki fotoğraflarla, belki videoya alıp Uzun mesafe koşucularının baş dostu olan pirinci nasıl tüketmemiz gerektiğini bize tekrar anlatırsın. Biz de bunu buradan yayınlarız.
Tabii ki seve seve.